Mütevazı Lezzetler mutfağından selamların en güzeli üzerinize olsun. Bu bölümümüzde Karadeniz'in güzel ili Ordu'ya uzanıyoruz ve pırasa kayganasının yapımını öğreniyoruz. Ama isterseniz önce pırasa kayganası için gerekli malzemelere bir göz atalım. Yarım kilo ince pırasa, yarım adet bayat ekmek, 3 adet yumurta, yarım çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz ve yarım kahve fincanı sıvı yağ. Pırasa kayganası için gerekli malzemeleri öğrendiğimize göre pırasalarımızı ince ince doğrayarak işlemlerimize başlayabiliriz. Biz pırasaları şu şekilde artı şeklinde dildik ince olması için ve elimizden geldiğince ince doğrayacağız. Yeşilini ve beyazını birlikte doğradık. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz ve yumuşayana kadar ovuyoruz. Gördüğünüz gibi bir hayli gevşedi. Bu kaygananın en tipik özelliği bayat ekmek içi kullanmamız. Suya ıslatıyoruz kısa bir süre ve sıkarak alıyoruz. Pırasalara ekliyoruz. Üzerine az miktarda karabiber kattıktan sonra 3 adet yumurtamızı da kıralım ve birbirine özleşene kadar karıştıralım. Evet, artık kayganamızı pişirmek üzere tavanın yanına gidelim. Tavayı ateşe yerleştirdik. Yarım kahve fincanı kadar ayçiçek yağı kullandık. İlave ediyoruz. Şöyle biraz ısınmasını bekliyoruz. Şimdi artık karışımımızı dökebiliriz. Şöyle bastırarak tavamızın şekline göre yerleştiriyoruz. Üzerine bir kapak kapatalım ve bir 10-15 dakika pişirelim. Evet, kayganamızın bir yüzü pişti. Şimdi şöyle kenarları gevşetelim.
Çevireceğiz efendim. Şöyle bir tabak yardımı ile. Evet. Şimdi birazcık daha buna yağ ilave edelim. Çok az. Ve kayganamızı kaydıralım. Bu yüzü daha kısa sürede pişecek. Onun için dikkatli olalım. Gene kapağımızı kapatalım ve bekleyelim. Evet efendim, şöyle bir gösterelim. Kayganamızın diğer yüzü de pişti. Kapatalım. Bir 10 dakika sonra servise sunalım. Pırasa kayganamız pişti, dinlendi. Şimdi artık servis zamanı. Şöyle pasta keser gibi üçgenlere çıkartalım. Servis tabağına aktaralım. Mutlaka denemenizi öneriyorum.
Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde de yöresel bir lezzet paylaştık. Güzel ordumuza uzandık ve pırasa kayganasının yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi, bizleri ve ordumuzu hatırlamanızı rica ediyorum efendim. Hoşça kalın.